Merkez Yönetim Kurulu toplantımız sürüyor. Toplantımızın ana gündemini depremin ilk 48 saatinde yaşanan büyük ihmaller ve yurttaşlarımızın deprem bölgesinde halen yaşamakta olduğu ciddi sıkıntılar oluşturdu. Hafta sonunda yoğun mesaimiz sürdü. Milletvekillerimizin önemli bir kısmı deprem bölgesinde görevli olduklarından pazar sabahı meclis grubumuzda uzaktan bağlantıyla bir grup, olağanüstü grup toplantısı yaptık. Öğlen de parti meclisimizi topladık. Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu deprem bölgesinde yapılanları, halkın taleplerini, sorunları, son durumu milletvekillerimizden ve parti meclis üyelerimizden bir kere daha dinleme imkanını buldu. Ardından da yaklaşmakta olan seçimlerle ilgili olarak partimizin tüm yetkili kurulları Cumhurbaşkanlığı seçim sürecinde Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na sürecin yürütülmesi konusunda oy birliğiyle tam yetki verdi. Böylece Cumhuriyet Halk Partisi'nin yetkili kurulları 13. Cumhurbaşkanlığı seçim sürecinde Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu ile birlikte olduğunu kararlılıkla bir kez daha ilan etti. Bu hükümet milletimize depreme dayanıklı şehirlerde, güvenli evlerde oturma imkanını sağlayamamıştır. Depremin ardından da milletimiz enkazın altında canıyla boğuşurken milletimizin yardımına koşamamıştır. Bugün itibariyle depremin üzerinden tam 3 hafta geçti. Depremde yitirdiğimiz yurttaşlarımızın sayısı 44.374'e ulaştı. Enkaz altında kalan, enkazdan çıkarılamayan, bedenleri dahi bulunmayan çok sayıda vatandaşımız var. Ülkemizin en başta gelen milli güvenlik sorunu depremdir. Memleket için en büyük beka sorunu da bu milli güvenlik sorununa gereken tedbirleri almayan beceriksiz hükümettir. Erdoğan hükümeti kullandığı bu olağanüstü zaman ve kaynağa rağmen deprem için hazırlık yapmamıştır. İnsanlarımız 48 saat boyunca enkaz altında bir başına kaldı. Mehmetçiğimiz hızla sahaya intikal ettirilmedi. Arama kurtarma çalışmalarına zamanında katılamadı. Silahlı kuvvetlerimiz sahra hastanelerini, sahra mutfaklarını, sahra çadırlarını, sahra tuvalet ve banyolarını en kritik zamanda kuramadı.
Oysa daha önceki felaketlerde depremden 6 saat sonra Mehmetçiğimiz bütün bunları yerine getirebilmişti. Ama bu sefer olmadı, yapamadı. Peki neden? Bunun sebebi, hikmeti işte bu kararda. 6053 sayılı Cumhurbaşkanlığı kararı. Karar tek satır. Bu arkada ekli Türkiye Afet Müdahale Planı'nın yürürlüğe konmasına karar verilmiştir diyor. Tarih 14 Eylül 2022. İmza Recep Tayyip Erdoğan. Yani depremden yaklaşık 5 ay önce resmi gazetede yayınlanarak bu karar yürürlüğe girmiş. 6 Şubat 2023 sabahı NATO'nun ikinci büyük ordusu Türk Silahlı Kuvvetleri deprem bölgesine tüm imkan ve kabiliyetleriyle sürülmediyse sebebi işte bu karardır. İşte elimdeki bu kararla afetlere müdahale planında Türk Silahlı Kuvvetleri'ne doğru dürüst bir rol verilmemiş. Hadi Türk Silahlı Kuvvetleri'ne böyle bir felakette ana çözüm ortağı rolünü vermediniz. Peki Milli Savunma Bakanlığı neden ana çözüm ortakları arasında yok? Uzmanların yaptığı çalışmalara göre deprem bölgesinde atılması gereken moloz miktarı en az 100 milyon ton. Bir kamyonla ortalama 30 ton moloz taşısanız ve aynı kamyona günde 5 tur attırsanız bir günde 150 ton yük atabiliyor. Deprem bölgesine 5000 kamyon tahsis edilse bölgedeki molozların atılması 133 gün sürer. Yani 4,5 ay. Buradan soruyoruz, bu molozların kullanılması ve işlenmesi için ihale yaptınız mı? Yaptıysanız bu ihaleler kimlere verildi? Kaçtan verildi? Bunları derhal açıklayın ve buradan elde edilen gelirleri de depremzedelere derhal tahsis edin. Şanlıurfa'da depremzede çiftçilerimiz çok dertli. Çiftçilerimiz depremden sonra bile elektrik borçları mahsup edildikten sonra destek ödemelerini ancak alabiliyorlar. İşte belge burada. Bir çiftçimizin alacağı destek 42.430 lira alması gereken destek. Kanunen hak ettiği destek. Ama ne ödenmiş? Ziraat Bankası tarafından 1092 lira 27 kuruş. Neden? Çünkü aşağıda yazıyor. Devlet önce elektrik borcunu mahsup etmiş. Depremden sonra vatandaşın elektriğini hızla bağlayamayanlar elektrik borcu alacağı için hızla tahsile girişmiş. Yapılan bu işlem ne hukukidir ne de ahlakidir. Çiftçilerin elektrik dağıtım şirketlerine olan borçları kamu alacaklarının tahsili usulüne tabi değildir. Bu konuda Danıştay'ın açık kararları var. Ama devleti yönetenler depremzede çiftçiye tarlasını eksin diye verdiği ödenek destekten yandaş şirketlerin elektrik faturasını tahsil etmenin peşinde. Yazıklar olsun. Enerji ve Tarım Bakanları bu işe derhal el atsın. Depremzede çiftçilerimiz deprem fırsatçılarının elinde perişan olmasın. Bunu siz yapmazsanız birkaç ay sonra geldiğimizde biz zaten yapacağız. Deprem fırsatçılığı demişken konut fiyatları ve kiralardaki fahiş artışları söylememek olmaz. Deprem bölgesinden diğer illerimize yoğun bir göç var. Özellikle büyük şehirlerde kiralarda olağanüstü artışlar yaşandığına dair çokça şikayet alıyoruz. Biz öncelikle yabancılara konut satışının 5 yıllığına durdurulması hususunda ısrarcıyız. Bu, yeni yatırımlar devreye girerken en azından kısa vadede konut arzının toparlanmasına katkı verecektir. Böyle acılı bir dönemde dayanışma ve yardımlaşmanın ticarileştirilmesi asla kabul edilemez. Kızılay öyle sıradan bir kurum değildir. Geçmişi 1868'e kadar gider. 1935'te Atatürk'ün himayesinde Türkiye Kızılay Cemiyeti'ne dönüşmüştür. Milletimizin benimsediği, desteğini esirgemediği Kızılay işte bu Kızılay'dır. Ama Kızılay'ın 155 yıllık geçmişi tüm birikimleri holdingleşmiş, ticarileşmiş. AK Parti Genel Başkanı Erdoğan'ın Yüksek Seçim Kurulu yönetimiyle bu kadar sık görüşme yapması normal bir durum değildir. Müdahale izlenimi yaratır, seçime gölge düşürür. Anayasamıza ve seçim kanununa göre Yüksek Seçim Kurulu'nun seçim sürecinde neleri yapacağı bellidir. Yüksek Seçim Kurulu'nun görevi, seçimleri anayasa ve yasalarla çizilen çerçeveye uygun olarak güven içerisinde yapmaktır.